Son olarak Ernest Muci'yi Trabzonspor'a göndermeyi başaran Beşiktaş'ta hedef Vaclav Cernay'dan sonra kanatlara bir takviye daha yapmak, bu isim için Tottenham'da kenara itilen Mathys Tel'in ismi bir anda öne çıktı. Siyah beyazlılar, 2005 doğumlu sağ ve sol kanat ile forvette oynayan Fransız oyuncu için ilk hamleyi yaptı. Tel'in transferi Beşiktaş'ın 2002 sonrası için boşta olan iki oyuncu için aradığı isim kapsamında yer alacak. Bayern'den 35 milyon euroya alındı. Mathys Tel, Tottenham'a transfer olduğundan beri umduğu çıkışı yapamadı. İngiliz ekibi, hücum oyuncusunun gelişiminden memnun olmadığını açıkça ortaya koydu. Yaz aylarında Bayern'den 35 milyon euroya İngiltere'ye transfer olan Tel, UEFA Avrupa Ligi'nin son şampiyonunun Şampiyonlar Ligi kadrosuna yazılmadı. Sezona zaten kötü bir başlangıç yapan eski Bayern oyuncusu tam bir kriz içinde. 4 resmi maça da 11 başlamadı. Yetenekli Fransız U21 milli takım oyuncusu, şimdiye kadar oynadığı 4 resmi maçın hiçbirinde ilk 11'de başlamadı. Man City'ye karşı oynanan ikinci Premier Lig maçında 90 dakika yedek kulübesinde oturdu. Gelişim potansiyeli hala devam eden genç oyuncunun, yokluğunu motivasyon kaynağı olarak mı göreceği yoksa formunun düşmeye devam mı edeceği ise merak konusu. Beşiktaş ise bu durumu fırsata çevirmenin yollarını arıyor.